Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz de hamdolsun inşallah iyi, iyi olacağız. Ee, birkaç gündür anneciğim bayağı bir rahatsız. Ee, Kurban Bayramı'ndan önce de rahatsızdı ama e, git sonrası daha bayağı bir fenalaştı. İşte doktora falan götürdük. E, test falan olduk. E, Covid on dokuz, Covid çıkmış annemde. E, tabii ki bizi de işte karantinaya hemen aldı. Sağlık Müdürlüğü'nden aradılar, hemen geldiler. İşte e, tespit ettiler biz de kimlerle görüştüğümüzü, kimlerle şey yaptığımızı. Allah'tan ki o kadar kişilerle biz görüşmedik. Hani e, çok dikkat eden birileriyiz. Gerçekten annemle e, bu rahatsız hastalık çıktığından beri doğru düzgün kimse sarılmadı. Niye? Annemin sağlığı için hiç birbirimize sarılmadık kardeşler olarak da. E, ama geldi mi başa geliyor maalesef. Rabbim beterinden korusun. Şimdi annem e, yatıyor hastanede. İnşallah dua edin. Bu cuma günü yüzü suyu hürmetine inşallah Rabbim şifa verir anneciğime. Tabii bugün e, bu videoyu ne zaman yayınlarım onu da bilemiyorum. Aslında hiç video çekecek halim yok ama mecburen e, işim olduğu için, işim gereği mecbur e, video atmak zorundayım. Mecburen e, video çekiyorum arkadaşlar. Şimdi e, biz de karantinadayız tabii bu arada. E, hiç dışarı çıkmayacağız. on beş on dört gün. E, kimseyle de görüşmeyeceğiz. E, bizimle de görüşen, hani o vakitte bizimle de görüşen e, bir, bir iki arkadaşım vardı. Arkadaşlara da zaten haber verdim. Dedim böyle böyle, siz de kendinize dikkat edin. E, çok şey yapmayın. Tamam, ben de elhamdülillah şu anda bir şey gözükmüyor. Zaten bir haftası geçti. Kurban Bayramı'nın birinci gününde gelmiştiler. Kurban benle hani e, birebir annemle, yani ailemle birlikte olduğumuz. E, şu anda bir haftamız geçti, bir haftamız daha var ama inşallah hiç kimseye Rabbim bu rahatsızlığı vermez. Annem şu anda gerçekten çok zor durumda, çok darlığı var. E, hava veriyorlar anneme. Dua edin inşallah şifa olur. Şimdi ben de e, dedim ki zaten normalde de süpürüyordum evleri ama şimdi daha da çok dikkat etmeye çalışıyorum.
Şimdi dedim süpürgeyi alayım, bir güzel süpüreyim etrafı. E, sileyim, süpüreyim, temizleyeyim. Yine evim temiz ama yine de şöyle tozunu falan alayım. Yol üstü olduğu için cadde üstü. Yani bayağı bir toz oluyor arkadaşlar. Mecburen yani iki günde bir mutlaka e, silip süpürüyorum, temizliyorum. Ya bu bir şey değil, sağlık olsun önemli olan arkadaşlar. Bunlar diyorum da yani böyle hani Allah'a güç gitmesin e, şikayet anlamında demiyorum. E, yani sağlığımız olsun, her şey olur. İşte böyle. Şimdi videomu payla e, başlatayım dedim. İnşallah yavaş yavaş videoyu çeke, çekmeye çalışırım arkadaşlar. Şimdi videomu kapatayım. Ee, yavaş yavaş işime başlayayım. Yine tekrar görüşürüz inşallah. Bu arada da açıklamamı yapayım, unuttum arkadaşlar. Ee, videolar, e, videolarımı izleyen arkadaşlarım hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasınız, var olasınız. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Ama e, malum durumdan ötürü kimsenin videolarına bu ara gidemiyorum. Beni mazur görün. Gerçekten yani sadece bir video atıyorum. Başka bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Yani elim kolum kalkmıyor. Hiçbir şeye kalkmıyor. Yani beni mazur görün, olur mu? Sizleri seviyorum arkadaşlarım. Görüşürüz yeniden. Yeniden merhabalar arkadaşlar. Sanırım cuma günü videoyu başlatmıştım. Cuma gününden, evet cuma günüydü. Ondan sonra daha çekemedim arkadaşlar. Şimdi elime aldım. Şimdi dedim çekeyim diye. O zaman işte süpürdüm, temizledim evleri. Eve toz falan aldım. O gün e, sağlık müdürlüğünden gelmemişlerdi. E, yine kendime dikkat ediyordum ama geldikten sonra kendimi izole ettim. İş, yani evde de izole ettim kendimi. Çünkü on dört gün boyunca e, rahatsız olurum. Yani bende de varsa insanlara bulaştırmamak için. Şu anda odanın içindeyim. Eşim sağ olsun yemeğimi falan eşim getiriyor. Annem, e, annem zaten hastanede, kız kardeşim annemin yanında. E, dua edin inşallah hayırlısıyla iyileşir de eve gelir. Ailemin hepsi test yaptırdı ama sonuçlar çıkmadı. Ama büyük bir ihtimalle de geçirmişlerdir. Çünkü onlar da bayağı bir rahatsızlardı. Hamdolsun işte bize de geldi, ne kadar dikkat edersek edelim bir şekilde geliyor sana yani. Çekilecek çilen varsa geliyor sana.
Hamdolsun bu da büyük bir imtihandır. İnşallah atlatanlardan oluruz. Ama yalnız bir ricam var arkadaşlarım, kardeşlerim, benden büyükler, abilerim, ablalarım, küçüklerim, kardeşlerim, kız kardeşlerim. Çok dikkat edelim lütfen, çok dikkat edelim. Maskelerimizi takalım. Maskelerimizi çıkardık mı çöpe bile attığımızda e, yıkayalım, öyle atalım çöpe. Bir poşetin içine koyup öyle atalım arkadaşlarım. Ne olursunuz. Çünkü çöpte de karıştıran, hani çöpte bakan e, bazı kişilerimiz var, insan kardeşlerimiz var. Onlar da geçmemesi için dikkatli atalım arkadaşlarım. Ne olursunuz. Çünkü bu sıkıntılı bir durum. Bayağı bir insanı zorluyor. Nefes, nefes, bir insan nefes alamazsa nasıl yapar? Yani annem şu anda gerçekten çok zor durumda. Nefes alamıyor, darlığı var. Kaç gündürlerdir hastanede uykusu yok. Şu bayramdan önce de uyuyamıyordu. Bayramdan sonra bayram ikinci günü buraya geldiler. İkinci gününden şu ana kadar hiç uykusu yok anneciğimin. Bir yarım saatlik, bir saatlik öyle kesik kesik uykuları var. Kız kardeşim Allah razı olsun, o onun yanında değiştiremiyoruz da, yasakmış herhalde. Kız kardeşim ilgileniyor, o da uykusuz ama inşallah bir an önce annem de toparlanır, iyileşir, eve gelir. İşte biz aile olarak hepimiz şu anda şeydeyiz, karantinadayız arkadaşlar. İzole ettik kendimizi, dışarı çıkmıyoruz. Böyle işte. Dikkat edelim arkadaşlarım. Çünkü bu, e, oturduğum semtte de bayağı bir artış varmış. Yani ta, daha doğrusu Türkiye'nin genelinde artış var, varmış. Rabbim korusun. Dikkat edelim. Eğer insanları düşünmüyorsak kendimizi düşünelim arkadaşlarım. Çünkü taşıyan olabiliriz. Biz geçirmemiş olabiliriz. Taşıyan olabiliriz. İnsanlara geçirebiliriz. Allah muhafaza. Her zaman için dikkat edelim. Ne olursunuz yalvarıyorum size arkadaşlarım. Annemin çilesini bazen WhatsApp görüntülü arıyorum. Çok çile çekiyor. Annemden daha da ağır olanlar varmış. Rabbim hep bütün hastalarımıza, ümmeti Muhammed'in hastalarına da şifalar versin. Benim anacığıma da. Ne olursunuz yalvarıyorum size arkadaşlarım. Çok dikkat edelim. Şu anda bakın gerçekten bak üç ay ben üç aya yakın ben evimden çıkmamıştım. İlk bu e, Korona başladığında hiç o kadar zorlanmamıştım arkadaşlarım. Gerçekten zorlanmamıştım. Şundan zorlanmamıştım. Şimdi bugünle kıyaslıyorum. O zaman ailem hasta değildi elhamdülillah. Sağlıklıydılar. Sadece evden dışarı çıkamıyorduk. Ama şu anda ailem hasta. Annem hastanede, diğer ailem evi, evde tedavi görüyor. Ama ben hiçbirini göremiyorum. Hiçbirine gidemiyorum. Bu bana, bana çok zorladı beni. Gerçekten demek ki her şeyin kıymetini bilmemiz gerekiyor. Ne olursunuz arkadaşlarım. Çok dikkat edelim. Ne olur özellikle yaşlılarda, e, yaşlı olan annelerimiz, babalarımızla daha da çok dikkat edelim. Diyeceksiniz ki siz etmiyor muydunuz? Gerçekten samimi bir şekilde söylüyorum. O kadar çok dikkat ediyorduk ki anneme bak, o ilk başladığından, bu hastalık başladığından beri doya doya sarılarak öpmedik. Niye? Annemizi sağlığını düşünerek. O kadar çok içli dışlı olmadık ama geldi mi geliyor işte. O da anacığımı buldu, çileli anacığımı, hamdolsun. İnşallah günahlarına kefarettir. Yalnız arkadaşlarım birkaç gün daha video çekemeyeceğim. Bunun haberini vereyim size dedim. Ama tabii ki annem düzel, düzelmeye başladığında tabii devam edeceğim inşallah. Bu şekilde de, de size haberdar edeyim dedim. Dualarınızı esirgemeyin ne olursunuz. Yalvarıyorum size. Tabii ediyorsunuz da dualar yazıyorsunuz. E, gerek Instagram'dan gerek YouTube'dan yazan arkadaşlarım, gerek WhatsApp'tan yazan, arayan arkadaşlarım, bütün hepinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun sizlerden inşallah. İnşallah anacığım da sağ salim evine gelir. Sağlıklı bir şekilde. İnşallah kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlarım, kardeşlerim. Şimdilik bu kadar olsun benden. Bir dahaki güzel videolarımda, sağlıklı bir şekildeki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.